Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, yazılı bir basın açıklaması yaparak Türk milletinin gerçek gündeminin boş tencere olduğuna dikkat çekti. Tekin, bir tarafta iktidarın gündemi, diğer tarafta da aziz milletimizin gerçek gündemi. Bir tarafta boş lakırdılar, diğer tarafta boş tencereler var. Bir tarafta bir avuç insan milyonlarca liralık ihaleleri paylaşırken, diğer tarafta milyonlarca insan 1-2 bin liralık borcunu dahi nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Geçen günlerde uluslararası yeni bir rapor yayınlandı. Özetle bu rapor kriz zenginlere yaradı diyor. Oxfam raporuna göre Türkiye'de en zengin 13 milyarderin serveti nüfusun yarısının toplam servetinden daha fazla. Yani 13 kişinin varlığı 44 milyon insanınkinden fazla. En zengin %1'in serveti ise en alttaki %90'ın servetinin 1,4 katı. Tam bir altta kalanın canı çıksın düzeni. Bu düzen zulüm düzenidir ve mutlaka değişmelidir. Onların söyleminde özne olan biz bir avuç insanken bizim söylem ve anlayışımızda özne olan biz 85 milyon insanın tamamıdır. Onlar insanı devletin nesnesi kabul eder, bizse her insanımızı devletin öznesi kabul ederiz. Onlar bir avuç rantçının çıkarını düşünür, biz evin kirasını ödemekte zorlanan insanımızın derdiyle dertleniriz. Onlar medya patronlarının milyarca dolarlık borçlarını tek kalemde siler, biz televizyon ışığı altında hep birlikte bir odada oturmak zorunda kalan yüz binlerce ailenin hakkını savunuruz. Onlar kendi menfaatlerini önceleyen maddiyatçı siyaset anlayışına sahipken biz 85 milyon için insanca yaşam diyen, önce ahlak ve maneviyat diyen bir siyaset anlayışına sahibiz dedi.